SELAHADDİN EYYÜBİ'NİN KÜRTLÜĞÜ KOCAMAN BİR YALANDAN İBARETTİR. Sultan Selahaddin'e sormuşlar. Diyorlar ki, siz Kürtsünüz. Bu, doğru mudur? Sultan: Hayır. Biz Azerbaycan'danız. Amcam Şirkuh diyordu ki, biz Ezzib Arapça, Kurt tayfasındanız. Doğrudan doğruya, o zaman bunu okuduğumda beni çok heyecana getirmişti. Bir şeye hayıflanırdım ki, tarih kaynağı gösterilmemişti. Sonralar Bakü'de aspiranturada okurken ve üniversitede ders verirken de Selahaddin hakkında araştırmalarımı devam ettirdim ve aradığımı buldum. Araştırmacıların en doğru saydığı kaynakların birinde, tanınmış görkemli alim İbn Hellikan'ın Görkemli Adamların Ölüm Tarihi Vefayat el Ayan eserinde. İbn Hellikan yazıyor. Şirkuh demiştir ki, bizim nesebimiz soykökümüz Gökbörü Bozkurt, Göykort'tir. Selahaddin'in babası Eyüp Azerbaycan'da Urmiya, Ekoy, Divin, Zengezur ve Erivan boylarında, Kerkük boylarında, Nahçıvan'da, Göyçe'de geniş bir şekilde yayılmış Göybörü, Karabörü, Bozbörü tayfalarından, bir sözle, Kavurtlar tayfasından çıkmıştır. Günümüzde de bu adları taşıyan yer, mahalle, köy, oba, da, tayfa ve nesillere bu bölgelerde sıkça rastlanır. Bu meselenin Orta Çağlar'da Kurt sözü ile Kürt sözünün Arap elifbası ile yazılışında uygunluğundan doğan karışıklığın başka bir benzeri Azerbaycan şairi dahi Nizami Gencevi ile bağlı olmuştur. Bu konuda Azerbaycan edebiyat alimleri tekrar tekrar yazmışlardır. Onların dediğini burada kaydetmeyi gerekli sayıyorum. Şöyle ki, Nizami eserlerinin birinde benim Kurt tinetli anam yazmış, araştırmacılar bunu benim Kürt asıllı anam olarak okuyup, yanlış takdim etmişler. Orta Çağ'da Kurt sözü ile Kürt aynı şekilde yazılırdı. İbn Hellikan, Hallikan aynı eserinde tarihte eşine az rastlanan komutanlardan olan, halifeleri yıkıp halifeleri tahta çıkaran, Emeviler hilafetine son veren Ebu Müslim hakkında ayrıca yazmış, onun da aslen Azerbaycan'dan olduğunu göstermişti. İbn Hellikan yazıyor ki, Ebu Müslim Azerbaycan'da bir emirin oğluydu. Babası öldüğünde anası başka bir emir ile evlenmiş, aynı emir oğulluğu Ebu Müslim'e kendisi talim terbiye vermiş, yanında büyütmüştü. Sonra o emiri Horasan'a hizmete gönderdiler, ailesiyle birlikte gitti. Ebu Müslim'i de kendisiyle götürdü. Aynı emir Horasan'da öldüğünde onun vazifesine oğulluğu Ebu Müslim tayin edildi. Ebu Müslim sonralar Horasani adı ile tanındı. Değerli okuyucu vatandaş, Azerbaycan gençleri, gelin Arap hilafetinin tarihinde öteri de olsa bir hatta göz gezdirelim. Hazreti Muhammed Peygamber'in ölümünden sonra devleti idare edenlere halife, yani peygamberin davamcısı diyordular. Buradan da devlete hilafet adı koymuştular. İlk dört halife, Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali Müslüman İcması Şurası tarafından seçildikleri için, onlara Hulefao Er-Raşid'in seçilmiş, beğenilmiş halifeler diyorlardı.
altı yüz altmış bir yılında Emeviler Beni Umeyye Şura'ya izin vermeden hilafeti kan ve kılıçla ele geçirdiler. Onların hakimiyeti yedi yüz elli yılına kadar sürdü. Bu haksız, gaddar rejime karşı başını kaldıranlar amansızca mahvedildi, isyanlar, çıkışlar kan deryasında boğuldu, kitlesel idamlar yaşandı. Bu zalim sülaleden kurtulmak sanki imkansızdı. Böyle bir durumda Azerbaycan Türk'ü Ebu Müslim Azerbaycan, Horasan, Baktriya ve Harezm Türklerini başına toplayıp hakimiyet peygamber evine diyerek Horasan'da isyan bayrağını kaldırdı. Bir yılın içinde Türkistan'dan, Merakeş'e, Mağrib'e kadar bütün ülkelerde Emeviler darmadağın edildi, onlardan yalnız bir kişi canını kurtarıp Endülüs'e, İspanya'ya sığınabildi ve orada Emevilerin hakimiyetini devam ettirdi. Peygamberin amcası Abbas'ın oğulları nesli hakimiyete geldi. yedi yüz elli yılda Abbasiler hilafeti kuruldu. Hilafetin başkenti Şam'dan Suriye'den Bağdat'a, Irak'a taşındı. Bu sebeple hilafete Bağdat hilafeti de denir. Abbasi hakim sülalesinin ikinci nümayendesi Hilekar, Mansur, şan ve şöhreti bütün hilafeti bürümüş Ebu Müslim'i hacca gitmeye teşvik etti. Ebu Müslim öz ordusundan ayrıldı, yanında birkaç dostu ve yardımcıları ile hac ziyaretine giderken Bağdat sarayına davet edilerek şerefine ziyafetler verildi. Mansur, Ebu Müslim'i ve yoldaşlarını haincesine sarayda katlettirdi. Tarih bu ihaneti bağışlayabilmezdi. dokuzuncu yüzyılın birinci yarısında Azerbaycan Türk'ü Babek bütün Azerbaycan'ı ayağa kaldırdı, Abbasilerin ordularını darmadağın edip onların hakimiyetini tenezzüle uğrattı. O zamanın tarihçileri yazıyordular ki, Babek, Ebu Müslim'in intikamını alıyordu. Tarihte sade halk içerisinden çıkmış üç büyük, dahi serkerde en yüksek kahramanlık zirvesine çıkmıştır. Spartak, Babek, Huan Chao dokuzuncu yüzyıllarda, Çin'de. İnanç ile diyebiliriz ki, Babek bunların içerisinde daha büyük, daha cesur, daha istidatlı komutan idi. Abbasi İmparatorluğu'na karşı Azerbaycan halkının özgürlük mücadelesini teşkil ve ona başkanlık eden, Azerbaycan'ın ve bütün İran halklarının milli iftiharı Said Nefisi Babek İmparatorluğa diz çöktürdü. Tenezzüle uğramış hilafette yüksek askeri makamları ele geçiren Türk komutanları dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Abbasilerden olan halifeleri ya öldürür, ya Bağdat sokaklarında ağaca sarıp döver, üstlerine şıra döküp eli kolu bağlı güneş altında bekletir. Mil çekicilerin onlara nasıl azap verdiğine bakıp haz alır ya da gözlerini çıkarıp Bağdat sokaklarına bırakırdılar. Burada benim, Bağdat'ta kör halife Türk meseli ve dilenci halifeler ifadesi buradan doğmuştur. Evet, tarih ihaneti bağışlamıyor. Abbasiler İmparatorluğu yitirseler de, sülale hakimiyeti yalnız Irak arazisini ata etse de nominal, oyuncak bir hakimiyetleri sürüyordu. bin iki yüz elli sekiz yılında Azerbaycan'ın dahi alimi Nasreddin Tusi'nin maslahatı esasında o, Hülagu'nun başveziriydi. Hülagu Bağdat'ı kuşatıp Abbasi halifesini havuzda boğdurdu ve bununla da Bağdat hilafetine son verildi.
bin yüz yetmiş yedi yılında Azerbaycan Türk'ü Selahaddin Mısır'da Fatimiler hilafetine son vererek, babası Eyüp'ün Eyüp Selahaddin'in atası Yusuf'un ve amcası Şirkuh'un ataları idi adı ile kendi sülalesini hakimiyete getirdi. Bütün bunlar kahraman bir milletin şerefli tarihinden haber veren bazı satırlardır. Türk olmayan bir meşhurun sözüdür. Türkler devlet yıkıp, devlet kurmakta dünyanın en mahir ve kabil milletidir. Kaynak: Ebulfez Elçibey. Bütöv Azerbaycan yolunda, sayfa yüz altmış iki, yüz altmış üç, yüz altmış dört.